Merhaba dostlar, değerli arkadaşlar, yurdumun, ülkemin güzel insanları. Nasılsınız? Öncelikle Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, bolluk, huzur ve afiyet içinde yaşamak nasip etsin diyorum. Ben Sistem Soğutma Yusuf Gök. Sosyal medyada ücretsiz olarak sizlere beyaz eşya danışmanlığı yapıyorum. Umarım videolarım sizler açısından faydalı oluyordur. Değerli dostlar, değerli takipçilerim. Bugünkü videomuzda sizlerle Beko çamaşır makinesine nasıl resetleme atılır, Beko çamaşır makinesinin beyninde kalan arıza nasıl sıfırlanır, bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bazı tamirden anlayan arkadaşlarım vardır. Eli yatkın olan bu işlere, bu işleri yapan veya az çok beyaz eşya üzerine tamirat yapabilen, eli anahtar pense tutabilen diyeyim sizlere. Bu tür arkadaşlarımız için. Şimdi atıyorum cihazımız pompa arızası verdiğinde bazı cihazlarda, bazı modellerde, bazı sürümlerde anakart üzerindeki arızayı kaldırmadığımız sürece cihazımız yine o parçayı arızalı olarak görebiliyor ve işlemini yarıda bırakabiliyor. Yani çalışamıyor, çalışmıyor gibisinden programı yarıda bırakabiliyor. Şimdi sözü uzatmadan arkadaşlar sizlere Beko çamaşır makinesine resetleme nasıl atılır, beyinden, hafızadan arızayı nasıl kaldırılır, bunu sizlerle paylaşacağım. Değerli tüketicilerim, değerli arkadaşlarım. Öncelikle cihazımızı fişe takıyoruz. Başla bekle tuşuna parmağımızla basılı tutuyoruz. Parmağımızı bırakmıyoruz arkadaşlar. Sonra program menüsünden cihazımızı sağ tarafa bir tık pamuklu kısmına getiriyoruz arkadaşlar. Şu an yine parmağımızı bırakmıyoruz. Biz bu cihazda herhangi bir arıza yok. Cihaz gelmişken hani değerli arkadaşlarımla paylaşayım. Belki Beko'da resetlemek isterler cihazlarını diye düşündüm. Burada arıza varsa E01, 03, 04, 05 her neyse bu şekilde arıza yazar. Bunun için bu işlemi yapmamız lazım. İşlem bitti mi? Şu an bitmedi. Parmağımızı başla bekletten bırakıyoruz. Cihazımızı program menüsünden sıkma pompaya alıyoruz. Tekrar parmağımızı basılı tutuyoruz arkadaşlar. 3-5 saniye kadar. Basılı tuttuktan sonra arkadaşlar parmağımızı bırakıyoruz ve cihazımızı kapalı konuma getiriyoruz.
Cihazımızın resetlemesi bu şekilde. Değerli tüketiciler, kıymetli arkadaşlar. Beko, Arçelik, Altus grubu makinaların birçoklarının %95'inin resetlemesi bu şekilde. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur arkadaşlar. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.